Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SPSS programı üzerinden basit korelasyon katsayısının hesaplanmasını bir veri üzerinde anlamaya çalışacağız. Öncelikle verimi size tanıtayım. Burada iki tane değişkenim var. Birincisi müşteri. Bir müşterinin tanımı bir alışveriş merkezine bir hafta boyunca gelen müşteri sayısıdır. Satış ise bu alışveriş merkezindeki spor mağazası aynı hafta boyunca yapmış olduğu günlük toplam ürün satış adetini temsil ediyor. Burada da gördüğünüz gibi bir hafta boyunca örneğin ilk gün alışveriş merkezine 600 müşteri gelmiş. Spor mağazasından 100 adet ürün satın alınmış. Bu şekilde veriler devam etmekte. Şimdi analiz kısmına geçelim. Burada korelasyon seçeneğinde bivarite kısmını seçmemiz gerekiyor. Çünkü tek değişkeni ifade ediyor bivarite. Gördüğünüz gibi uzun açıklamalı olan kısımlar geldi. Yani müşteri ve satış olarak değil, label yani etiket olarak geldi. Bunları karşıya alıyoruz. Değişkenler kısmına. Burası Pearson kalacak çünkü basit korelasyon katsayısı Pearson'la hesaplanmakta. Buralar aynen kalacak. Ok diyoruz. Gördüğünüz gibi çıktımız karşımıza geldi. Çıktıda görüldüğü gibi alışveriş merkezine gelen müşteri sayısı ile mağazanın yaptığı satış adetleri arasında hesaplanan Pearson korelasyon katsayısının 0,998 olduğu görülüyor. Bu katsayı alışveriş merkezine gelen müşteri sayısı ile mağazanın, spor mağazasının yaptığı satış adetleri arasında oldukça güçlü ve aynı yönlü bir ilişkinin olduğunu göstermektedir. Bir başka ifade ile alışveriş merkezine gelen müşteri sayısı arttıkça spor mağazasındaki satışlar da artmaktadır.
Pearson korelasyon katsayısının anlamlılık düzeyine bakıldığında hesaplanan katsayının istatistiki olarak %1 anlamlılık düzeyinde anlamlı olduğu görülmektedir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İyi çalışmalar arkadaşlar.